Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games 2 oynuyoruz. Başlayacak birazdan 2 dakika sonra. İyi seyirler dileriz. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Allah pardon. Şimdi arkadaşlar bugün mesela SG oynuyoruz. Life Bot. Wild Games. Hadi 5 desin artık şunlardan ha. 3, 2. Ha. Bütün itemleri aldım. Kaçın ortadan arkadaşlar. Benim size tavsiyem bu. Bence şu taraftan gidelim. İnşallah kapalı yere çıkmam. Güzel zırh aldım. Ve 4. Evet. Açık bir yerden gittik. Belki atlamıştır chest. Mest diye bakıyorum. Fakat bizim o yere gidelim aynen. Orada bir tuzak var. Fakat benim gittiğim yerde yok. 17 kişi kaldı. Bunlar işte bana laf edenler. Kendileri gördüler kimin noob olduğunu. Arkadaşlar kendileri gördüler noob. Oynayan kendileri dermiş. Az. Bir dakika lan oğlum ne oluyor? Tuzakta kalmadı değil mi yani? Bir dakika ben şurayı yapayım da. Kanka şurayı yapamıyorum. Allah oyun takıldı. Abi. Clean up yaptı bir yine. Her maç her maç clean up. Yok ya bu rotadan çekilelim gidelim. Böyle rota mı olur? Hı, şuna girelim. Hı. Bakalım şurada bir chest olabilir. Işık var. Araba falandır bir şeydir. Abi şimdi sen bir dakika.
Bir dakika. Yok ya. Burada bir chest yok, hiç gelişemedik. Neyse giyelim. Armorlarım yok olmuş. Ne ise. Artık olmuş, şuraya doğru bir gidelim, aynen oraya. Bir giriş yapalım yoksa biz gebereceğiz. 6 players kalmış ve biz bu durumdayız. Bence şu anda çok berbat bir durumdayız. Yani SG 2 diğer SG'den daha iyi hızlı oluyor. 3 dakika olmuş. 3 dakikada oyun bitirmek gerçekten mucize. Bu şekilde buradan chest alabilsek. Hah, chest. Abi alınmış. 5 minutes var. Deathmatch 5 dakikaya başlıyormuş. 5 players kaldı. Acele etmem lazım. Ha bak şuradan girebilirim. O zaman az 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 yukarı yukarı yukarı. Tuzakla bura. Evet, chestler yenilenmiş olmalı. Büyük bir ihtimal. Oyun durdu zannettim. Çok felaketiriz. Ki yenilenmemiş. Bazı şeyleri bırakmış olmaları gerekirdi. Oğlum her şey dolu mu lan? Her şeyi almışlar. Oh be balta. Kendimi savunabileceğim birkaç eşya. Sonunda. Oh. Oha oğlum siz manyak mısınız lan? Süper lan. Bir dakika, buradan sonrayı almamışlar. Ha şimdi yenilendi, dur. Aynen şimdi yenilendi. Şimdi bizim az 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 az. Az. Aynen Stone Sword'imizi alalım. Adam gibi kaçacağız. Arkamdaki hack bu arada. Çünkü iki tane vuruşta 5 kalp vurması imkansız. Arkamdaki hala. Abi. Evet arkadaşlar, bu SG bölümünden de bu kadar. Yine kaybettik. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.